Hayvan, yaşam, çocuk, özgürlük. Doğaya özgürlük, çocuklara özgürlük, hayvanlara özgürlük.
Biz Kartal Hayvanseverler Derneği olarak buradayız. Kartal'ın bütün bölgelerinde belediyemize de destek olacak harika işler başarıyoruz. Bunu da veterinerlik ekibi görevli dostlarımız zaten teyit edeceklerdir. Derneğimize ait ekipler mahalle mahalle dolaşarak kısırlaştırma programına oldukça katkı sağlıyor. Her mahallede cins ayırmaksızın sokakta yaşayan tüm canlılar için el birliğiyle yıllardır hem bireysel hem de belediyemizden destek alarak çalışıyor ve emek veriyoruz. Burada verdiğimiz emeğin altını özellikle çizmek istiyorum. Yaşatmak için cebimizden, sosyal hayatımızdan fedakarlık ettiğimiz ve mahalle sakini olarak kabul edilmek zorunda olan köpeklerimiz. Malum yasa tasarısı sebebiyle çoğu yerde usulsüz olarak toplanmakta. Biz Kartal'ımızda usulsüzlüğe izin verilmediğini biliyoruz. Ancak keyfi ve düşmanca yapılan şikayetlerin önüne tek başına geçemiyoruz. Toplama yapılırken iki sorum olacak. Toplama yapılırken agresif, saldırgan karakterli köpeklerin özellikle alınacağı, yaşlanmış ve sokağının gönüllüleri tarafından yaşam kalitesi takip edilen köpeklerimize dokunulmayacağı belediyemiz tarafından netleştirilmişti. Bu konudaki hassasiyetiniz hala devam ediyor mu? Öncelikle bunu sormak istiyorum. İkinci sorumu da sorup oturayım. Toplama esnasında belirtilen kurallar dahilinde olmayan fakat tabiri caizse arada kaynayanlar olacaktır. Gönüllünün sözüne güvenmek, gönüllünün de belediyenin sözüne güvenmesiyle eşdeğerdir. Bu şekilde alınan köpeklerimize hiç alınmamış gibi uygulama yapılarak çip şartı diretilmeksizin gönüllüsüne geri teslim edilmesini istiyoruz. Hem usulsüz alınması hem de köpeğe çip diretilmesi zaten adaletsizlik olur. Yani ikinci sorum şu. Yanlışlıkla alınan köpeklerimizi bize alındığı gibi verecek misiniz? Son olarak, sonuçta o hayvan orada suçsuz günahsız yatarken alındı ve yıllardır zaten çipsiz. Usulsüz alınan köpeği neden çipletip geri alalım gibi bir soru geliyor aklımıza. Hata insan içindir, hatayı telafi etmek hatayı yapana mahsustur. Kendi mahallelerimizdeki köpeklerimizin her birinin görsel arşivi vardır. Her birinin yaşam hakkı o mahallenin insanları tarafından gözetilmektedir.